Günaydın. Gerçi gün aymadı ama saat sabahın körü. Sessiz konuşuyorum çünkü herkes uyuyor. Ufak bir tatile gidiyoruz. Ben hiç uyumadım ve havaalanına gideceğim. O yüzden hazırlanıyoruz. Ay inşallah kimse uyanmaz ya. Birazdan babam düşecek peşime, merak etmeyin. Konuşamaysan niye video çekiyorsun, değil mi? Bir güneş kremi sürelim. Daha hava bile açmadı ama. Bekle. Yüzüme bakın. Işıl ışıl maşallah. Mükemmel bir şey. Hayatımı kurtarıyor. Resmen hayatımı kurtarıyor. Tabii siz bunu böyle kokuma kuşu gibi elinizde tutmayın. Ha böyle koyun bir kenara. Resmen vantilatör. <laughs> Utanmasam yanıma alacağım yani. Üstümü giymişim zaten. Ben niye video açtım? Altını giyip geliyorum. Bekle. Altımı giydim geldim. Havaalanı için ideal. Ha böyle birkaç tane, birkaç tane. Gayet az. Vücuduma yağ süreceğim. Tövbe estağfurullah. Ay saçlarıma bakın. Çok güzel oldu kız. Ha bu çantayı alıyorum. Havaalanında valizim eğer ağır gelirse eşyaları buna takviye edeceğim. Gözümü çıkaracağım bir gün ama bakalım ne zaman. Parfüm sıkıyoruz. Oh. Yandım gene, dur çıkmadan önce. Püfür püfür ya Rab. Şarj da edebiliyorsunuz. Derecesi de artıyor. Daha ne etsin size? Size daha ne etsin? Her şey tamam. Hadi o zaman. Bu kuşlar azdı bugün. Çok öpüyorum.